Ters fonksiyon ve bileşke özelliklerini bir araya toplamak istedim. Bir fonksiyonun tersinin tersi yine kendisidir. Ters almayı bileşkeye dağıtırsak f ile g yer değiştirir. Yani ters almayı dağıtıyoruz. G bakın sağdaydı, sola geldi, bileşke. F'in tersi olur. Şu maddeyi biraz daha inceleyelim. Mesela 3 tane olsaydı ne olurdu? F bileşke, G bileşke, H'ın tersini alsaydık. Birleşme özelliğini daha önceden biliyoruz. Mesela şu ikisini beraber düşünebiliriz. Ters almayı, yani şunu bir fonksiyon, bunu ikinci fonksiyon gibi düşünürsek böyle dağıtıyoruz. Şu özelliğe göre H sola gelecek. H üzeri eksi 1 bileşke, F bileşke G üzeri eksi 1. Bu eksi 1'i de yine bunlara dağıtırsak bunlar da yer değiştirecekler. Sonuçta ne elde ettik? H'ın tersi yer değiştiriyor. G'nin tersi ve F'in tersi. O halde ne oldu? Bakın ortadaki G yine ortada kaldı. H en sola, F de en sağa geldi. O zaman şöyle sonuç olarak yazalım. F bileşke G bileşke H'ın tersi. H en sola geliyor. Ortadaki yerinde duruyor. Tersi dağıtıyoruz. H'ın tersi bileşke G'nin tersi bileşke F'in tersidir. Özelliklere devam edelim. Bir fonksiyonla tersini bileşkeye alırsak tersi sağda fonksiyon solda, tersi solda fonksiyon sağda olsun. Sonuç birim fonksiyondur. Birim fonksiyonun tersi yine kendisidir. Burada da birleşme özelliğini hatırlatmak istedim. İlk önce F ile G'yi bileşkeye alabileceğimiz gibi önce G ile H'ı da bileşkeye alabiliriz. Ayrıca bu şuna da eşittir. Hiç parantez kullanmadan da yazabiliriz. Hatta bu anlamlıdır. En sağdaki en içte oluyordu. F'in içinde G, içinde H demektir. Bunu da sorularda kullanıyoruz. Bileşkede değişim özelliği yoktu. F bileşke G, G bileşke F'e eşit değil. Çok nadir durumlarda eşit olabilir. Genellikle eşit değil. Bir fonksiyonla birim fonksiyonu bileşkeye alırsak birim fonksiyon sağda da olsa solda da olsa fonksiyonu etkilemez. Bu F eşittir. F ve tersinin grafikleri y eşittir x'e göre simetriktir. G bileşke F'li bir ifade var. Sağ tarafta da x'e bağlı bir kural var. Hx dedik buna. Burada benim gx elde etmem lazım. Gx elde etmek için de f'ten kurtulmam lazım. F'ten kurtulmak için sağ taraftan bileşkeyle iki tarafa da f'in tersini eklemem gerekiyor. Yani şöyle x'leri en son yazacağım. Hatta x'e bağlı olduğunu bildiğim için yazmasam da olur. H'ın da sağına f'in tersini ekliyorum. F ile f'in tersi birim fonksiyon yapıyor. G bileşke birim fonksiyonda yine birim fonksiyon etkilemeyeceği için G yapıyor. Bu durumda G'yi yalnız bırakmış olduk. Şimdi x'i yazalım. Gx eşittir h bileşke f'in tersi.
Aynı ifade bu sefer f'i yalnız bırakacağız. O zaman g'nin yanına g'nin tersini eklemem lazım. Bileşkeyle soldan ekliyoruz. İki tarafa da. Bunlar birim fonksiyon oluyor ve f'i etkilemiyor. Yani bunları birbirini götürüyor gibi de düşünebiliriz. F kaldı sadece. Dolayısıyla fx g'nin tersi bileşke h olarak yazılabilir. F bileşke G var, F var. G'yi bulmak istiyoruz. Öğrendiğimiz yöntemle yapalım. F'i yok etmemiz lazım. O zaman sol taraftan bileşke ile F'in tersini eklememiz gerekiyor. Tabii önce F'in tersini bulalım. F'in tersi açıktır ki x eksi 2'dir. Bulmayı biliyoruz. Yani y dedik, yer değiştirdik. Y artı 2 eşittir x. Y'yi yalnız bırakmak için 2'yi karşı eksi olarak attığımızda direkt kafadan x eksi 2 olduğunu görebiliriz. Şimdi sol taraftan f'in tersini ekleyelim. Tabi burada f'ler birbirini götürecek, tersiyle kendisi. G kalacak. Soldan f'in tersini eklemiştik. Aslında x eksi 2'nin içine yazacağız bunu. Sol taraftan f'in tersi yani x eksi 2'yi koyduk. Bileşke 2x eksi 1. Bileşkede sağdakini soldakinin içine yani x'in yerine yazıyorduk. Yazalım. Buradaki x yerine 2x eksi 1 yazacağız. Bir de eksi 2 var. Ne olacak? 2x eksi 3. İşte bu gx. İkinci bir yolla da yapabiliriz. Bunu da şöyle yapacağız. F bileşke G, F'in içinde G demek. O halde ben bunu F içinde G olarak yazabilirim. Ve F içinde G demek şuradaki X yerine G yazmak demek. G artı 2 olur. Bu da bize 2x eksi 1 olarak verilmiş. Artı 2'yi karşıya atarsak Gx'i bulmuş oluruz. G yalnız kalıyor. Gx eşittir 2x eksi 1 eksi 2 daha eksi 3. Bunu da iki yoldan yapacağım. Fx istendiği için G'yi yok etmem lazım. Sağdan tersini ekliyorum. F bileşke G bileşke G'nin tersi. Bunlar gitti. F kaldı. Tabii G'nin tersini bulmam lazım. G'nin tersi x artı 1 olacaktır. Bu sefer sağdan ekledim. Yani 3x artı 4'e sağdan bileşke ile G'nin tersini ekliyorum. X artı 1'i. Buradaki x yerine x artı 1 yazmam gerekiyor. 3 ile çarpacağım. 3x artı 3, bir de 4 var. 3x artı 7, bu da f'e eşit, yani fx. Aynen deminki gibi ikinci yolla da yapalım. F bileşke g demek g'yi f'in içine yazmak demek. Yani f'in içine x eksi 1 yazıyorum. Bu da 3x artı 4'e eşitmiş. X gördüğüm yere x artı 1 yazarsam bu artı 1 eksi 1 gidecek. Sadece x kalacak. Tabi buradaki x yerine de yazmam gerekiyor. Dolayısıyla fx eşittir. Şuradaki x yerine x artı 1 yazıyorum. 3x artı 3. 3'ü dağıttığımda 4 de gelirse 3x artı 7.
Fx'e y diyorum ve x ile y'nin yerini değiştiriyorum. Elde edilir. Eksi 3'ü karşıya atalım artı 3 olarak. İki tarafında küpünü alırsak sol tarafta y eksi 2, sağ taraf x artı 3'ün küpü. Dolayısıyla y eşittir. Yani f'in tersi x artı 3'ün küpü artı 2.
Fx'e y dedik. X ile y'nin yerini değiştiriyoruz. Elde edilir. 5'i karşıya atıyorum. Eksi 5 olarak ve iki tarafında 5. kuvvetini alırsam sol tarafı y eksi 1, sağ taraf ise x eksi 5 üzeri 5. Eksi 1 de karşıya atarsak ters fonksiyonumuz x eksi 5 üzeri 5 artı 1.
Tanım kümesi 2'de tanımsız, görüntü kümesi de B'de tanımsız. O zaman fonksiyonun 2'de tanımsız olması gerekiyor. Nerede tanımsız olabilir? Paydayı 0 yapan yerde. Yani x yerine 2 koyduğumuzda 0 olması lazım. X yerine 2 koyalım. 2 artı a'nın 0 olması gerekir. Buradan a'yı eksi 2 buluruz. Demek ki fonksiyon 3x eksi 6 bölü x eksi 2. Tersin de b'de tanımsız olması lazım. Tersini alalım. Tersinde 3 ile eksi 2 yer ve işaret değişiyor. Eksi 2 yukarı artı olarak gelecek. 2x eksi 6. 3 de aşağıya eksi olarak gelecek. X eksi 3. Bakın tersi de 3'te tanımsız. O halde b'nin de 3 olması gerekir. Dolayısıyla a eksi 2, b 3, cevap 1. Fonksiyon 1'de tanımsız olmalı. Fonksiyona baktığımızda tanımsız olması için paydanın 0 olması gerektiğini görüyoruz. X yerine 1 yazdığımızda 0 olması lazım. 2 artı a eşit 0 ise a'yı eksi 2 bulduk. Tersinin de b'de tanımsız olması lazım. Tersini alalım. F'in tersi eksi 2 ile 5 yer ve işaret değiştiriyor. Eksi 2 artı 2 olarak gelecek. 2x eksi 10. 5 de eksi 5 olarak alta gelecek. 2x eksi 5. Paydayı ne 0 yapar diye bakıyoruz. 2x eksi 5'i 0'a eşitliyorum. Ve x 5 bölü 2. Demek ki b de 5 bölü 2'ymiş. A eksi 2 idi. B de 5 bölü 2. Bunları toplarsak cevap 1 bölü 2.